Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyeleri, şimdi Muhammed Bey'i dinlerken inanın la hevle ve la kuvvete de ben dedim. Yani sabırla dinliyorum. Ben o programı dinledim. Burada Muhammed Bey çıkıp özür dilemesi gerekir. Yahu sanki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yönetimi bu fakir fukaralığın sebebiymiş gibi kalkmış orada sanki o insanlar fotoğraf çekilmek için sıraya girmiş. Yahu bir kuru ekmeğe muhtaç ettiniz bu insanları. Ve utanmadan bunları söylüyorsunuz ya. Ve kalkmışsınız konuyu saptırarak farklı şeylerden bahsediyorsunuz. Şimdi benim de Sancaktepe meclis üyesi olmam hasebiyle siz Özgen Bey'i belki daha evvelki dönemden tanırsınız. iki bin on dörtte benim rakibimdi belediye başkan adaylığımda. E, Özgen Bey'in oradan alınan maaşı Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bağışladığından da haberiniz yok anladığım kadarıyla. Özgen Nama Bey bir iş adamıdır. Yani oradan alınan bir huzur hakkına ihtiyacı olan bir arkadaş değildir. Bakın burada olmadığı için ben de Özgen Bey'in başkan adaylığında meclis üyesi olduğum için söz hak, söz e, almak zorunda hissettim kendimi. Bakın orada sizin söylemiş olduğunuz cümle kelimesi kelimesine. Buradan size dinletirim. Halk ekmek kuyruklarında bekleyenlerin gerçekten ekmek beklediğinden emin misiniz? Evet, bu cümleyi kullandınız ve daha sonra size bu, bu cümleyi kullandığınızı söyleyince sizin cevabınız şu oluyor. Özgen Bey'in görüntü almasını bekliyorlar diyerek de haddinizi ve gerçekten aşmış durumdasınız. Buradan çıkacaksınız, özür dileyeceksiniz. Bakın bir kuru ekmeğe muhtaç insanlar. Bugün İstanbul Halk Ekmek Fabrikası sizin döneminizde ortalama sekiz yüz dokuz yüz bin ekmek üretiyordu. Bakın sadece somun ekmek bugün bir buçuk milyon adet üretiliyor. Ve bugün bir nokta yirmi beş lira için insanlar kuyruklarda bu yağmurun altında. Haberiniz var mı? İstanbul'da altı yüz tane büfenin önünde binlerce insan kuyruk bekliyor. Bakın şimdi Bağcılar'dan görüntüler geldi. Daha dün Sultan Gazi'den görüntüler geldi. Ve vatandaş bakın ne diyor? Lütfen bunları dinleyin. Gündem dışı konuşma gibi sizi dinledik. Bakın bu kuyruklara. Bakın lütfen.
Bizi bu duruma düşürenler hakkımı helal etmiyor.
Hakkını helal etmiyor. Kuru ekmeğe muhtaç edilmiş olan insanlara bakın.
Muaviye dönemi gibi, Sıffın Savaşı'ndaki Muaviye dönemi gibi ayetlerin mızrak uçlarına saplamayın. Bakın geçen cuma günü genel başkanınızın söylemiş olduğu, bakın Bakara yüz elli beşte andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla canlardan ve mallardan eksiltmekle sınayacağız. Yahu bu Türk milletinin kaderi midir bu? Hep biz mi sınanacağız? Yahu Hristiyan dediğiniz Danimarka, Hristiyan dediğiniz İsveç, hiçbir şeye inanmayan Finlandiya, Japonya'yı Allah sınamıyor, bizleri mi sınıyor ya? Beceriksiz bir yönetim var. Beceremiyorsunuz, yönetemiyorsunuz ülkeyi. Bakın eğer, eğer, eğer ayetlerle mukabele edecekseniz ben size İsra suresinin on altıncı ayetini hatırlatırım. Bakın Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlar, İyi Partili arkadaşlar, Milliyetçi Hareket Partili ve AK Partili arkadaşlar, sizin içinizde de kıymetli hafızlar var. Üsküdar Belediye Başkanımız Hilmi Başkan burada mıdır? İyi bir hafızdır. Bakın İsra on altıda Yüce Allah ne diyor? وَاِذَا اَرَدْنَا اَنْ نُهْلِكَ قَرْيَةً اَمَرْنَا مُتْرَفِهَا فَفَسَكُوا ف۪يهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَتْمِيرًا. Bakın Yüce Allah, Türkçe manasını söyleyeyim ben size. Bir ülkeyi helak etmek istediğimizde oranın şımarmış yöneticilerine emirler veririz. Onlar ise orada günah işlemeye devam ederler. Sonuçta o ülke helaka müstahaktır. Biz de oranın altını üstüne getiririz. Umarım ki, umarım ki bu ayet şu an gerçekleşmiyor. Beceriksiz bir yönetimle karşı karşıya ülke. Az önce grup başkan vekilleri olarak toplantı yaptık. İstanbul Büyükşehir Belediye bütçesine son on beş günde gelen yaklaşık beş milyar liralık farkı konuştuk. İSKİ'nin içine girmiş olduğu bu kur farklarıyla oluşan girdabı konuştuk. Bunları hiç konuşmayacaksınız. Bunları hiç konuşmayacaksınız. O kuyruklardaki insanların oraya rol için geldiğini konuşacaksınız. Bakın bunlar kabul edilebilir değil. Kuru ekmeğe muhtaç ettiğiniz insanları aşla kandırdınız yıllarca. Ve bugün bakın ben buradan Sayın İmamoğlu'na bir çağrıda bulunuyorum.
İbrahim Bey, toparlayalım lütfen.
Bakın geçen sene yüz yirmi beş lira olan bir çuval un bugün üç yüz elli lira dört yüz liralara çıktı. Belki bu sene sonuna kadar ekmeği bu fiyattan satacağız. Bakın buradan çağrımdır. Artık insanlar kuru ekmeğe muhtaç. Bugün bir büfenin kapısında eğer bin kişi bekliyorsa yarın beş bin kişi bekleyecek. O yüzden biz İ E T T'yi nasıl sübvanse ediyorsak halk ekmeği de sübvanse edelim.
iki nokta altı milyon günde ekmek üretiyoruz bakın. Somun ekmeğe muhtaç insanlar. Bence bu poşetli ekmekleri biraz azaltmamız lazım. Ekmek sayımızı iki milyonlara çıkartmamız lazım. Kuru ekmeğe muhtaç olan insanlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yanlarında olduğunu görsün. Buradan hep beraber bütün gruplara bunu söylüyorum. Belki bir lira zam yapmayarak ayda iki milyon ekmekle yirmi milyon halk ekmeği sübvanse edebiliriz. Çok üzgünüm artık burada bir ekmeği konuştuğumuz için. Bir kuru ekmeğe insanları muhtaç ettiğiniz için AK Parti grubu için daha söyleyecek hiçbir şeyim yok. Artık bu pişkinlik, Doğan Bey'in söylediği gibi bu pişkinliği de dinlemek istemiyoruz artık. Türk halkı, İstanbul halkı bunu hak etmiyor. Diyeceklerim bu kadar.
Peki.